Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen fenomen dizisi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Diyar karakteri diziden ayrıldı. Pelin Akil ise ayrılık sonrası diziyle ilgili birçok kamera arkası paylaşımlar yayınladı. Ben de hemen sizlere iletmek istedim. Yalı Çapkını'dan ayrılan Diyar karakterinden sonra herkes Seyran ve Ferit'in hayatında neler değişeceğini, neler olacağını çok merak ediyor. Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmalısınız arkadaşlar. Onu da belirtelim ki Yalı Çapkını'nın son bölümünde Doğukan Polat da dizinin konuk oyuncusu oldu. Bildiğiniz üzere Doğukan Polat dizide Fuat karakterini canlandırıyor. Ferit'le birlikte sahildeki sahneleri ise çok beğenildi. İşte sizler için diziden olan yepyeni kamera arkası paylaşımları videomuza ekledik arkadaşlar. Ve tabii 85. bölüm fragmanı da dört gözle bekliyor. Fragman gelir gelmez anında sizler için kanalımda paylaşacağım. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.